Hayır. Barış da sen de neden bu kadar tepki gösterdiğinizi anlamıyorum ki. Herkesin beklediği bir şeydi bu. Orası öyle. Ama zamanlama beni huzursuz etti. Biz Güney'le çok uzun zamandır tanıyoruz birbirimizi. Ha acele ettiniz diyorsan bekleyecek durum da yok. Neden şimdi? Neden geçen hafta değil? Birkaç gün önce değil ya da birkaç gün sonra. Neden bugün bu gece? <laughs> Niye buna bu kadar takıldın anneciğim? Yoksa astroloğun bu geceye yeni bir şeylere başlamak için uygun bir zaman değil falan mı dedi? Hayatınla ilgili bu kadar ciddi bir şeyi hafife almanı kabul edemiyorum. Ee, çünkü bugün elimize büyük bir... Yani benim için büyük bir para geçti. Ben de bir an önce değerlendirmek istedim. Yüzükle mühürleyeyim dedim. Kendi durumunu. Banu ile olan mutluluğumuz. Bu konu hızlı girmiş. Güzel. Ben çok mutluyum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ay. Ee, nasıl geçti geceniz? Çok eğlenceli. Hadi neler oldu anlat. Neler olmadı ki? Banu ile Güney nişanlandıklarını ilan ettiler. Aman! Aman ya. Ee, anlat anlat. O zaman yapacak bir şey yok. Bundan sonrasını konuşalım. Güney. Banu ile ilgili iyi niyetli olduğunu görüyorum. Ben de izin verirsen bu niyeti bir sözleşmeyle... mühürlemek istiyorum. Nikahtan önce evlilik sözleşmesi da bir problem yok herhalde. Ne bu şimdi? Konuşuyoruz. Bir problem var mı Güney? <laughs> ee, endişelerinizi anlıyorum. Ama siz de ısrarla... ...benim Banu'yu gerçekten sevdiğimi anlamıyorsunuz. Ben Banu'nun soyadını değil... ...kendisini seviyorum. Onun arkasındaki güç de beni ilgilendirmiyor. İstediğiniz evlilik sözleşmesi ise... ...imzalarım tabii ki. Hiçbir problem yok. Hemen. Tamam mı? Tamam. Neden hep haklı olduğunu düşünüyorsun? Neden bana hiç güvenmiyorsun? Neden hep yanlış yaptığını düşünüyorsun? Neden anne? Banu. Yavaş. Senin seçimlerine saygı gösteriyorum tabii ki. <laughs> Ama sen sadece kızım değilsin. Şirketinde bir parçasısın şirket bu anlaşmayı istemek zorundayım. <laughs> Biz aile miyiz yoksa şirket miyiz? Bana onu söyle anne. Tamam, tamam. Sizinle ee, siz ne uygun görüyorsanız onu yapmaya hazırım. Nereye imza atılması gerekiyor, oraya da imza atmaya hazırım. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak, merak etmeyin. Tebrik ederim. Oldu. Bu geceyi de burnundan getirmeyi başardınız. Gel benim. Barış da sen de kafanızı estiği gibi gidip evlenemezsiniz. Maceralarla zedeleyemeyeceğiniz bir soyadınız var sizin. Hata yapmanıza imkan yok. Ne imza atman gerekiyorsa at bir an önce de rahatlasınlar. ...yapmanıza izin vermem. Bir dakika bir dakika. Niye çoğu konuşuyorsun ki? Çünkü ben üstten de aynı şekilde... ...evlilik sözleşmesi istiyorum. Görüyorsun değil mi? Hep böyleydi. Hayatını sıkma canını Böyle bir şey bekliyordum ben. Şaşırmadım ki. Çocukluğumdan beri hep böyleydi. Banu Sinaner olduğumu hatırlatıp durdular. Ne içiyorsun sen? Babam da, annem de Sinaner olmadığı halde barış da. Banu ne ilacı onlar? Sakinleştirici. Sabaha kadar dönüp durmayayım diye yatakta huzurlu uyuyayım diye. Bize bunu yapmaya hakları yok. Şş, tamam sakin ol. Sana bunu yapmaya hakları yok. Canım bak ben dert etmiyorum. Sen de büyütme. Tamam mı? Ben kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilim. Bırak. İşleri öyle rahat edecekse imzalarım umurumda bile değil. Hı? Ben seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Şş. Şş. Tamam. O eski ya de yok şimdi. Hızlar abi çiğinde, yorgunum şimdi. Tutam kollarımla, düşerim şimdi. Gittiğiniz yer türkü bar falan mıydı? Nereden çıktı bu türkü şimdi? Öyle takside çalıyordu, ağzıma dolanmış. Bundan birkaç ay önce Güney'in nişanlandığını duyunca tef çalıp türkü çığıracaksın deseydim. İnanır mıydın? Hayatta inanmazdım. Bana ona hala inanmıyor ayrı. Bütün gece böyle abuk sabuk laf sokuşturmaya çalıştı. Hesapta beni incitecek. Salak. Herkes layığını bulurmuş hayatta. Onlar da bulurlar işte birbirlerini. Ama anne. sen benim bunları içimden gelerek söylemediğimi zannediyorsun değil mi? Kendimi avutmaya çalışıyorum zannediyorsun. Vallahi öyle değil. O kadar hafifledim ki ben bu gece. O kadar mutluyum ki anlatamam. İnşallah öylesindir. Öyleyim canım benim. Şahaneyim bu gece. Allah rahatlık versin. Sana da. Yorgunum <laughs> şimdi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.